Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kağıt ip nasıl ütülenir, ördüğümüz çantalarımız nasıl ütülenir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, ütüye suyu koydum. Max ayarına getirdim. Ütü ısındı. İki tarafını da ütüleyeceğim. Buharlı ayarda tabii. Aradaki farkı kendiniz de göreceksiniz. Evet. Evet, şahane bir şekilde kalıp gibi oldu gördüğünüz gibi. Bir de arkasını güzelce ütüleyeyim. Korkmadan iyice ütülüyoruz arkadaşlar. Hiçbir zarar olmuyor çünkü. Evet. Şimdi aradaki farkı kendiniz görüyorsunuz. Şahane, çok güzel oldu arkadaşlar. Kıyas yapmak gerekirse şöyle hemen göstereyim, diğeriyle kıyas yapalım. Buyurun. Aradaki fark şöyle. Şimdi bunu da ütüleyeceğim. Acele etmeden yavaş yavaş en sıcak ayarına getirip buharlı kısmını ütülüyorum. Evet. Ne sihirdir ne keramet. Buharlı ütü de marifet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Şimdi öbür tarafını da ütüleyelim. Emeğimizin zayi olmaması için ütülememiz şart arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da harika oldu. Şimdi mesela bu küçük. Bunu ütüleyeyim. Gördüğünüz gibi kalıp gibi harika oldu.
Hadi kıyas yapalım bunu da. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu ütülenmemiş hali. Bu ütülenmiş hali. Evet. Bu şahaneleri de koyalım. Şimdi gelelim buna. Çok şahane bir çanta yapacağım. Bu tabanı göstermiştim videoda. Paylaşmıştım sizinle nasıl yaptığımı. Çok şahane, çok güzel bir sırt çantası yapacağım arkadaşlar. Bu çanta tabanının üzerine. Ütülemem öncelikle şart tabii ki. Evet, o kadar emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını en güzel almamız için, müşterinin de tabii ki bunu, bu güzelliği fark etmesi için ütülememiz gerekiyor. Şöyle. Şimdi içime sindi arkadaşlar. Şahane bir çanta tabanı ortaya çıktı. Şimdi ben astarlarda böyle yapıyorum arkadaşlar. İki kat yuvarlaklarda özellikle daha sert, güçlü durması için ütülüyorum ve keçe koyuyorum aralarına arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Tabii bu düzelecek, buna eşitlenecek, kesilecek. Hem çantadan buranın desenleri olduğu için çok güzel görünmesi gerekiyor. Bakın şöyle. İçi de aynı şekilde böyle güzel olması gerekiyor. Bunun için keçe kullanıyorum arkadaşlar. Bunları ince ise eğer ki genellikle ince oluyor astarlar biliyorsunuz. İki kat böyle dikiyorum. Böyle bunu da koyup Çok güzel, sağlam, güzel görüntülü ve kullanışlı, uzun ömürlü bir çanta yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu kısa videomun da sonuna gelmiş oldum. Nice güzel çalışmalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımı tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmadınızsa olmanızı rica ediyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.